Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, gökyüzüne uzanan büyülü bir ormanda Luna adında beyaz tüylü, altın boynuzlu bir unicorn yaşarmış. Luna'nın en büyük görevi gökyüzündeki gökkuşağı taşını korumaktı. Çünkü bu taş dünyaya renk ve neşe getiriyordu. Bir gün karanlık ormanda yaşayan Gölgeler Prensi bu taşı çalmaya karar verdi. Bir gece ansızın rüzgarla birlikte gelip gökkuşağı taşını kaçırdı. Sabah olduğunda dünya solgun ve renksizdi. Çiçekler açmaz, kuşlar ötmez olmuştu. Luna dostlarıyla birlikte büyük bir maceraya çıktı. Uçan peri Mira, bilge baykuş Orios ve cesur tavşan Puffy ona yardım ediyordu. Karanlık ormana vardıklarında Gölgeler Prensi ile karşılaştılar. "Bu taş bana ait," diye bağırdı prens. Ama Luna cesurca öne çıktı ve şöyle dedi. "Gökkuşağı herkesindir. Renkler olmadan dünya mutsuz olur." Tam o anda Luna boynuzunu gökyüzüne kaldırdı ve içindeki saf ışığı serbest bıraktı. Altın ışık tüm karanlığı dağıttı ve gökkuşağı taşı yerine döndü. Dünya yeniden ışıl ışıl parladı. O günden sonra her yağmurdan sonra gökyüzünde beliren gökkuşağı, Luna'nın cesaretini ve dostluğun gücünü hatırlatır oldu.